Güvenli bir iş ortamı bulmuş olmak çok önemli bir ihtiyaç. Barınma artık zaten önemli bir ihtiyaçtı. Zaten düşündüğünde Türkiye'de konut stoğu hiçbir zaman yeterli değildi. Ya da rant amaçlı birilerinin elinde zaten fazlasıyla konut stoğu vardı. Rant amaçlı olduğu zaman iyi niyetli olmuyor zaten stok, bir işe yaramıyor düşündüğünde. Bir gruba, bir kesime fazlasıyla para kazandırmaktan başka bir işe yaramıyor. Yine benzer şekilde düşündüğünde yani bireysel ulaşım için araç satın almak da artık çok zor bir hale geldi. Yenisini bulmak, temizini bulmak, iyisini almak da zor. İş, barınma. Ha, toplu taşıma diyeceksin, herkes araç almak zorunda mı? Tamam, problem değil ama toplu taşımada da çok büyük sorunlar var. Toplu taşımada sorunlar çözülemedi. Evet, taksi bile bulman söz konusu değil. Zaten bindiğin taksinin de zaten gideceğin yere kadar ücretini ödemen bile zorlaştı. Ne yazacak diye artık taksimetreye şöyle göz ucuyla bakar hale geldi. Yani bunlar tamam, lojistik problemler olabilir. Yani ama bunlar öyle ya da böyle bir lojistik problemler insanı strese sokan problemler. Metropolde yaşayan insanın, şehir insanının düşündüğünde özellikle ya da nerede yaşarsan yaşa, taşrada da yaşarsan yaşa, bu ihtiyaçların giderilmesi lazım geliyor. O temel ihtiyaçlar artık lükse doğru kaymaya başladı. Bunun yarattığı stres zaten düşündüğünde insanların güven algısını bozdu. İnsanlar kendini artık güvende hissetmiyorlar. Yani sen hissetmiyorsun, ben hissetmiyorum. Yani bu toplumda düşündüğünde kariyer anlamında iyi noktaya gelmiş insanlar bile kendilerini artık güvende hissetmiyorlar. Bizler bunların en iyi örnekleri haline geldik. Bir huzursuzluk baş gösterdi insanların içerisinde. Ekstra bir huzursuzluk var. Normal şartların artık yarattığı huzursuzluk değil. Strateji geliştirmemiz lazım. Yani ezberleri bozduk. Evet, ezberleri bozulması lazım. Yani bu yaşananlar, bu deprem ezberleri bozdu. Ama bazıları inatla ezberleri bozmak istemiyorlar. Yeni ezberler yaratmak istiyorlar. Yeni konforlar yaratmak istiyorlar. Bu yeni konforlar da düşündüğünde hiç sebepsiz kendilerine sağlansın istiyorlar. Temel varsayımları da ben bunu hak ediyorum varsayım. Tamam, sen bunu hak ediyorsun insan olarak. İnsanın düşündüğünde insanca yaşamaya hakkı var. Kabul. Ama eskiye oranla daha fazla artı değer yaratman gerekeceği kesin.
Öyle ya da böyle bu yeni dünya düzeninin ya da bu yaşanan felaketlerden sonra, travmalardan sonra yeni dünya düzeninin sana dayattığı bir şey ve bu dayatıyı da sen hayır ben bunu istemiyorum dediğin zaman geri çekecek falan değil. Tabiatla başa çıkamazsın, gezegenle başa çıkamazsın. Belki pandemiyle başa çıkabildin, elinden geleni yaptın ama bu ölçüde bir yıkımla kolay kolay başa çıkamazsın. Çünkü doğanı değiştirmek istemiyorsun. Yani o hırslı, o haris doğanı değiştirmek istemiyorsun. Yani daha çok araziye, daha çok ev yapayım, daha az ev yapayım. Ondan sonra dikey mimariye geçeyim. Yok hayır, rantın ilkelerine aykırı. Daha fazla para kazanmak isteyen grupların sonuçta beklentilerine aykırı. O kadar evi yapacaksın, yatay o kadar arsa mı var? Koskoca coğrafyada arsa kalmadı, yer kalmadı. Onlara düşündüğünde ulaştıracağın altyapı mı var? Bu altyapı kaça gelir? Bunun maliyeti ne olur? Vesaire ne olur? Her şey yıkıldığı zaman bunun sana maliyeti ne oluyor peki? Çok daha fazla oluyor. Logaritmik bir maliyet artışı oluyor. Hayır, eski düzene dönmemiz lazım. Yine dikey yapacağız ama daha sağlamını yapacağız. Tamam. Sen ezberlerini değiştirmek istemiyorsun o zaman yani. Yani sen itişiyorsun düşündüğünde. Dünyanın sana dayattığını kabul etmek istemiyorsun. Buradan bir mesaj almak istemiyorsun. Bu yanlış demesine rağmen buna uyum sağlayamazsın, bununla baş edemezsin demesine rağmen ya da içinde yaşadığın coğrafya buna uygun değil demesine rağmen sen diyorsun ki hayır, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Bizim dediğimiz dedik, öttürdüğümüz düdük, biz inadına dikey mimariye devam edeceğiz. Bir kere zaten sen, ben, biz konuşursak, sen işin uzmanı değilsin canım, sana ne yani, biz karışıyor muyuz? Bırak da o işi de biz düşünelim sonuçta. Tamam, düşünün. Ama toplu taşıma örneği az önce verdiğim mesela. Pandemiye kadar insanlar et ete balık istifi, tamam, bir sardalya kutusunda böyle şey gibi birbirlerini taciz ederek, birbirlerine temas ederek otobüse binmeyi normal karşılıyorlardı. Otobüse öyle binilirdi zaten Türkiye'de, büyük şehirlerde yani.
Pandemiyle birlikte, bulaş algısıyla birlikte, bir şeyler bulaşacağın kaygısıyla birlikte insanlar birbirlerine sefere binmeye başladılar. Otobüs seferleri arttırıldı. Daha az yolcu alınır oldu. Daha fazla oturan yolcu, daha az ayakta yolcu oldu. E kardeşim bak, insan gibi bir yerden bir yere taşınmaya başladın. Koyunlar gibi değil. Koyunları bile boğulurlar, ölürler diye o şekilde sıkıştırmıyorlar. Sen koyundan daha değersiz bir yaratık mısın? Niye buna karşı çıkmadın? Senin dediğin ülke gerçeklerine, ülkenin işte o şehrin belediyesinin gerçeklerine, onun bütçesinin gerçeklerine aykırı. İlla ölümle mi yüzleşmen gerekiyor insanca yaşamayı talep etmen için yani? Ama 3 gün sonra bu ölüm kaygısı ortadan kalkacak. Bu yaşananlar uzaklaştırılacak. Yine dikine yaşamaya, yine otobüslerde zaten şu anda başladık metrolarda, ETT yaşamaya, yolculuk etmeye yine geri döneceğiz. Çünkü neden? Talep etmeye cesaretimiz yok değil. Cesur insanlarız. Talep etmeye cesaretimiz var. Ama tembellik, rehavet, atalet daha kolayımıza geliyor. Boş ver, karışma etliye sütlüye, yaşayıp gidiyoruz işte. Her şey normale döndü bak. Tekrar evimiz var. Hı hı. Allem ederiz, kallem ederiz, öyle yaparız, böyle yaparız. Bir de araba alırız bir şekilde. Tamam. Sen kendini kurtardın mı? Kurtardın. Boş ver başkasının hayatını yaklaşımı var ya.